Geldik. Yemek zamanı şefim. Altındaki özel ürünleri tam böyle bir eleme gecesi yakışan iki ürünleri seçtik. Tutun. Ve kaldırın siyahları.
Isot salçası ve keçi sütü.
Şef ya. Bu yapılmaz ya.
Çok zor şefim.
Oy. Evet arkadaşlar, sizden isot salçası ve keçi sütüyle muhteşem bir tabak hazırlamanızı istiyoruz. Daha önce de söylediğimiz gibi buradan iyi yapan arkadaşlarımız bizimle bir sonraki haftaya giderken kalan arkadaşlarımızla bir eleme oyunu oynayacağız ve orada en başarısız olan arkadaşımız maalesef MasterChef Türkiye All Star'a veda eden arkadaşımız olacak.
Gençler, yemek yapmak için süreniz 45 dakika.
Zorlu iki ürün. Başlı başına bile kolay ürünler değil.
Müthiş bir salça.
Değil mi?
Efsane.
Evet, tazesi biliyorsunuz yazın çıkıyor ve yazın damlarda kurutuluyor.
Danilo Şef çok sever.
Sadece fonksiyon olarak değil, görsel olarak da şöyle havadan bir baktınız mı, özellikle Urfa'da, Harran'da bütün tepeler böyle evlerin üstleri kırmızı kiremit gibi şeyle, isotla dolu oluyor. Gündüzleri yapıyorlar, geceleri terletiyorlar, kapıyorlar üstünü. Isotun salçası da kendisi de gerçekten bizim ülkemizin en özel ürünlerinden bir tanesi.
Islahiye'deyiz. Orada bir tane evi bu biberler kurtarmış.
Allah Allah.
Vallahi.
Nasıl?
Şöyle oluyor. Islahiye'de bir vatandaş biber çuvallarını evin altına yığıyor.
Allah Allah.
Evet. Neyse deprem oluyor. Deprem olduktan sonra bina yatacakken bu biber çuvalları kurtarıyor. Tabii bu biberle ilgili böyle de bir hikayemiz var. Hatta bu basına da yansıdı diye biliyorum.
İnanılır gibi değil.
Ama Islahiye'de böyle bir şeyle karşılaştık yani.
Alışveriş 3 dakika ve süre başladı.
Başarılar arkadaşlar.
Başarılar arkadaşlar.
Hadi bakalım. Hadi başarılar.
Hadi bakalım. Son 2 dakika. Ay şaka yapıyorum ha.
Şef.
Tamam tamam gençler.
Korktum.
Biraz da böyle bir şey. Sizin yüzünü gülmek isterdim biraz. Yakışıyor size çünkü.
Şefim çok güzel ürünler. Harika ürünler. Ben peynir yapardım, peynir. Peynir yapardım ben, peynir.
Ne yapardın?
Peynir.
Peynir.
Peynirden giderdim.
Çok. Keçi sütü kolay bir süt değil.
İsotlu. Evet, kestirirdim ben onu bir çekelik gibi.
Harika, harika, harika.
Merak ettiğini arayacaktın.
Şefim.
Oo, tatlı mı yapacaktın yoksa?
Tamam, buldum taze soğan.
Ya keçi sütü tekrar istesek veriyor musunuz şef?
Biz sana veriyoruz, veriyoruz. Oradaki masadaki iki malzemeler verebiliriz.
Tamam.
Keçi sütü ve isot salçası verebiliyoruz.
Ne yapardın İsot'ta ilk?
Ya isotla da yapılacak çok şey var. Keçi sütüyle de yapılacak çok şey var.
Ben mesela sos. İsot hemen bir isot sos, keçi sos yaparım.
İkisi, evet, ikisi birden de yapardım. Onu düşünüyorum. Yani sütten böyle basit bir yoğurt, kesik, mesik falan yapardım.
Keçi sütü deyince mesela benim aklıma kesin mesela keçi sütü deyince dondurma veya sorbe geliyor aklıma.
Kesin.
Hafif acılı bir sorma dondurma kurtarabilir mi bilemedim yani.
İşte çok öne çıkarabilir misin acaba? Yapılabilir, niye yapılmasın?
Ama bundan kesin sorba veya dondurma yapardım.
Keçi sütü zaten biliyorsunuz en büyük sırrı Maraş tarzı, tabii tabii.
Salebe uygun, evet.
Ne kadar güzel sakın bir alışveriş yapıyorsunuz.
Keçi sütü peynir yapacağım dedim, keçi sütü.
Bravo. Pardon, dedikodu yasak marketten yani.
Yok şef, girmeden önce tabak keçi peyniri yapacağım dedim, keçi sütü çıktı.
<laughs> Öyle mi?
Vallahi. <laughs>
Siz isot salçası mı <laughs> şey falan değil mi?
Isot'ta da güzel yemek var. Şimdi halledeceğim hepsini.
Hadi bakalım. Mert, iyi misin?
Evet şef. İyiyim, çok iyiyim.
Çörek otu. Çörek otu yok şef.
Çörek otu severiz.
Yok burada. Yok burada.
Severiz çörek otu.
Şef söyledi. Aa, burada buldum, tamam. Bir tane daha süt.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. 45 dakika. 3, 2, 1. Hadi başlayın.
Nasıl Mert?
İyiyim şef, siz nasılsınız?
Gayet iyi. Nasıl gidiyor? Ne var kafanda? İki zor ürün. Aslında iki zor ürün değil. İkisi de çok güzel ürün. İkisi birlikte zor ürün.
Salçayı iyi kullanacağımı düşündüğüm bir sos var kafamda. Üstte de bir forma uyduracağım. Sebzeyle falan yapacağım bir şey.
İkisi de mutlaka dominant olsun yemeğin için.
Dengeli olacak. Tamam.
Eda.
Şu ürünü alacaktım zaten.
Valla ne yapmayı düşünüyorsun?
Vallahi kafamda.
Tatlı geliyor.
Tabii ki. Tabii ki. Ben bugün 10 numara bir tabak yapacağım.
Vay. Peki keçi sütünü nasıl entegre edeceğini sormayacağım tatlıya tabii ki. Soru belli. İsotu nasıl entegre edeceksin? Sosa. Çikolatayla. Güzel.
Yapacağım şefim. Çok güzel bir tabak yapacağım. Çok
Mutlaka ve mutlaka onun isot olduğu belli olsun ama, oldu mu? Yani bize acı çıkar, acısının yenmesi haricinde isotun o karakterlerini öne çıkaracak şeyler yap.
merak etme. Acısı gelecek. Acı gelecek. Sosta da olacak. Bir de
Her zaman için bak şuna gitmen gerek yok. Yani 4 tane ayrı yerde kullanmaktansa bir yerde çok güçlü kullanmak da önemli.
öyle mi? Öyle mi? Tamam.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu 3 yerde 4 yerde kullanmışa bakmıyoruz biz.
Yetiyorsa
Evet, bu yemeğin dominant. Ben şöyle bakıyorum mesela, hiç bilmesem acaba hangi iki ürünü vermişizdir diye bakıyorum.
Tamam.
Anladın mı? Yani onu öne çıkarman lazım.
Tamam, süper.
Yani çikolatalı, isotlu bir sos yapıyorsan çikolata değil isotun domine olması lazım. Tarz açısından tabii ki.
Merak etmeyin, sosta kullanacağım ve isot tadı. Yani çikolata onun tuzunu ve acılığını bir tık azaltacak ama siz yediğinizde direkt isotu tadını alacaksınız ve o acıyı hissedeceksiniz.
Eyvallah.
Damağa vurduracağım şefim, merak etmeyin.
Enteresan. Risk alıyorsun. Bu oyunda yarı risk diyebileceğim tarz bir oyun. Biraz risk alınması gerekiyor.
Yo, risk yok şef. Bence riskli değil.
Ne yapıyorsun Büşra? Balık, isot, keçi sütü.
Şefim balık yapacağım. Evet.
Değişik bir kafa.
Güzel olacağını düşünüyorum.
Neden?
Şöyle,
Yani neden balık yani?
sütü süs olarak kullanmayacağım. Herhangi bir sos vesaire değil de böyle bir krema şeklinde yapacağım.
Ama yani keçi sütünün yemeğin önemli bir parçası olduğuna dikkat et, olur mu?
Tamam. Dikkat edeceğim.
Dominant bir faktör olsun yemeğin içinde yani.
Evet. Onun için de keçi peyniri aldım. Onunla entegre edeceğim yani.
Ama işte keçi peynirinden gelmesin o, keçi sütünden gelsin.
Evet, halledeceğim.
İkisinin farkını biz biliriz yani, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Şefim. Biberli ekmek.
Üzerine de kesik. Müthiş olurdu.
Tam ürünü.
Ha?
Tam ürünü.
Müthiş olurdu. Üzerine kek, zahter, kek kesik. Güzel. Sevdiğimiz hareketler bunlar. Galiba bu sefer yakın doğudayız.
Evet.
Ha? Uzak doğuyu çok gördük 2 haftada da senin diğer gücünü göremedik pek.
Yani. İsot çıkmış şimdi buradan.
Ha? Aa yani değil mi?
<laughs> Ne gerek var?
<laughs> Memleketimin isotu gelmiş diyorsun.
Lütfen. Aynen.
Şihülmaşi tarzı bir şey mi geliyor?
Yok şefim, katıklı dolma Diyarbakır.
Ne diye?
Katıklı dolma Diyarbakır.
Katıklı dolma. Nasıl bir dolma bu?
Bu katık malzemelerle yapılıyor. Diyarbakır'ın ünlü bir yemeği. İçinde güzel böyle baharatları oluyor.
Hı-hı.
Biber salçası, bulguru, pirinci, eti, kuyruk yağı.
Çok güzel.
Evet şef.
Keçi sütü nasıl entegre edeceğim?
İç sosu da keçi sütü oldu.
Müthiş. Gayet güzel. Kolay gelsin.
Sağ ol ustam.
Aman keçi sütünün dominant olmasına dikkat et.
Evet ustacığım.
Çünkü çok çabuk kaybolabilen bir şey var. Lezzeti var. Altta kalmasın yani. O kadar dominant tatların altında kalmasın.
Evet ustam.
Şef nasılsınız?
Ben Çağatay bir tatlı yapar diyordum ama yanılmışım galiba.
Tatlı yapmıyorum. Ahtapot pişireceğim. Altına bizim böyle güzel bir kısır yorumlamak istiyorum. Aynı zamanda zaten keçi peyniriyle ilgili gelmeden önce bir tabak yazdım. Süt geldi. Şimdi keçi peyniri kestiriyorum şef. Bunu tempura bal kabağının içine dolgu olarak kullanacağım. İki tane yarım olarak vereceğim size. Yani bir tempura kabak yanında ahtapot. Ahtapotta mangala atacağım daha sonrasında.
İkisini birbirine nasıl entegre edeceğim? Yani
Yani tabağı zaten ikiye böleceğim şef. Bir kara bir deniz olarak. Ahtapot deniz, topraktan gelen de bir bal şey olacak.
ikisini birleştiren ne olacak?
Bir tane de yoğunlaştırılmış süt yapıyorum şef.
Yani aynı tabakta iki ayrı yemek mi olacak?
Hayır, bal kabağı garnitür olarak kullanacağım.
Yoksa ikisini ne birleştirecek? Ona bak.
Şimdi yoğunlaştırılmış süt yapıyorum bir de keçi sütünden.
Ha.
Onu da sizin yanınızda serviste dökeceğim. Mısırla beraber bir tane yoğunlaştırılmış keçi sütü yapacağım.
Yani iki tabağı birleştirmen lazım, onu demeye çalışıyorum.
Evet, birleştireceğim. Sıkıntı yok.
Sen seviyorsun bu iyilik işini ya. Hep bir iyilik görüyorum sende.
Etçiyiz şef ya.
Ha?
Etçiyiz.
Ne yapacaksın?
Ben bugün peyniri kestirip peynir topları panko ile bulayıp onu o şekilde kullanacağım. Kemikli ilik suyu tekrar yine bolca bunu kullanarak sosunu yapacağım. Sarı patates pürem var altına, onu yapacağım. Bir de güzel bir şekilde pişirebileceğim bir etim var, et aldım. Onu da dışına şöyle bir kaplama yapmayı istiyorum bununla. Çok acı olur mu diye de düşünmüyor değilim açıkçası bir yandan da.
Yani yemeğin özü oysa öyle olabilir.
Evet.
Biz öyle bir şey hiçbir zaman bu yemek tadını kapamı.
Pastırma tarzı gibi.
Bence buradaki olay şu Gamze. Yemeğin acı olmasından çok yemeğin acılığının keçi sütünün öne çıkmasını engellemesi sıkıntı.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Benim sıkıntım da o zaman.
Yani keçi sütünü kapamasın.
Evet.
Yoksa acı yemek de yapabilirsin. En acı yemeği de yapabilirsin.
Evet şef.
Ama keçi sütünü engellemeyi, yani keçi sütünün lezzetini ve dokusunu engellememen lazım.
Evet.
Ona dikkat etmen lazım. Onu başarmak burada zor.
Onu işte inşallah güzel bir şekilde elde edebilirsem.
O yüzden bu ikisi zor bir ürün yani.
Evet.
Yani hem acıyı ortaya çıkaracaksın hem de keçi sütü yap.
Bir de bu sene potalarda iki tane iki tane ürün çıkıyor şef. Ah şef.
Evet.
Ah.
<laughs>